Herkese selamlar. Kişisel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda uzun süredir gündelik hayatında Android tercih eden, Android bir akıllı telefon kullanan biri olarak 10 gündür kullandığım iPhone SE 2020 modeli ile alakalı deneyimlerimi paylaşacağım ve özellikle bir Android kullanıcısı olarak 10 günlük bir başka hiçbir telefon kullanmadım bu arada. Hani çok böyle ufak tefek bazı işler yapmak için tamamen iPhone kullanmış biri olarak Android'e göre iPhone hangi konularda iyi? Ben iPhone SE'yi kullanırken hangi konularda iyi şeyler düşündüm, hangi konularda kötü şeyler düşündüm? Bunları anlatacağım. Zaten anlamışsınızdır ama bu bir inceleme videosu olmayacak arkadaşlar. Bir deneyim videosu olacak. Hem dediğim gibi kullanırken olumlu olarak baktığım şeylerden hem de olumsuz olarak baktığım şeylerden söz edeceğim. Şimdi ilk olarak şu bir gerçek. iPhone SE 2020 modeli bugün satıldığı 5000 lira fiyat segmentini düşündüğümüzde günümüzün o segmentteki en güçlü akıllı telefonu. Bu açık ara su götürmez bir gerçek. Çünkü telefonun içerisinde aynı iPhone 11 ailesindeki abilerinde de olduğu gibi Apple'ın A13 Bionic işlemcisi yer alıyor. Bu gücü isterseniz benchmark yaparak görebilirsiniz, isterseniz gündelik hayattaki performansıyla ölçümleyebilirsiniz, isterseniz de oyun performansıyla görebilirsiniz. Hiç şüphe yok ki gerçekten bu fiyat segmentinin işlemcisi dolayısıyla en güçlü akıllı telefonu iPhone SE 2020. Orada bir parantez açıp oyun konusunu söylediğim için bence iOS'un Android'e göre avantajlı olduğu konulardan bir tanesi. Benim de çok gerçekten deneyimlemek istediğim, ya bir gün işte bir iOS cihazı uzun süre bende olursa hani ilk yapacağım şeylerden biri bu dediğim, Apple'ın biliyorsunuz bir oyun servisi var, Arcade. Hemen telefonu kurar kurmaz Arcade servisine üye oldum, zaten ilk ay ücretsiz. Ondan sonra bence zaten ücret olarak ne yazık ki dolar bazlı olduğu için biraz yukarıda, hani keşke daha uygun fiyatta olsa, 30 küsür liralık bir ücreti var ama hani dolar bazlı çeviriyorlar, dümdüz çeviriyorlar. Yerelleştirme yapmıyorlar. Keşke yerelleştirme yapabilseler, yapsalar. Ayrı konu ama oyun konusunda hani sadece grafik gücü olarak değil, iOS tarafında gerçekten mobil oyun oynamayı seviyorsanız, ki benim hem Hardware Plus'taki hem kendi kanalımdaki videoları takip ediyorsanız ben aslında uzun süredir ya ben telefonda test etmek dışında çok oyun oynamıyorum diyen biriyim. Ama gerçekten hani iOS ekosisteminde çok ciddi güzel oyunlar var. Gerek grafik olarak gerek oynanış olarak ve iPhone SE 2020'ye geçtiğimde tekrardan hani birazcık böyle telefonla oyun oynamaya başladım. Tabii SE'nin orada aslında kendi yapısı dolayısıyla batarya, ekran boyutu vesaire gibi konularda aslında bir oyuncunun bazı konularda beklentilerini karşılayamadığı taraflar da var. Onlardan da bahsedeceğim video içerisinde ama Saf güç olarak şu an piyasada olan her türlü oyunu en akıcı şekilde oynayabileceğiniz bir akıllı telefon ve şunu da kabul etmek lazım. iPhone SE 2020 adındaki 2020 takısından da anlayabileceğiniz gibi bu sene çıkmış bir telefon ve 5000 liraya, 5000 lira civarına aldığınız bir telefon yıllarca güncel tutulacak Apple tarafından. Belki hani 5000 seviyesindeki birçok Android telefon bir tane büyük güncelleme alırken iPhone tarafında zaten bunu yıllardır biliyoruz. Bir telefon çok uzun süre yeni iOS güncellemelerinden faydalanıyor. Zaten bu telefonda hem işlemci olarak çok iyi bir güncel bir işlemci kullandığı için hem de Apple'ın çıkartmış olduğu yıla göre telefonlara uzun süre destek verdiğini düşündüğümüzde bu telefon çok uzun süre yazılımsal olarak ve işlemciden dolayı performans olarak güçlü kalacak. Bunu telefonun artı hanesine yazabiliriz. Birazcık ekran boyutu konusundan söz etmek istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi iPhone SE 2020 aslında ekran boyutu ve genel tasarım hatları itibariyle iPhone 8 kasasını kullanan ancak içerisindeki işte işlemci, kamera gibi donanımsal özellikleriyle yenilenen bir akıllı telefon. Ben bu ekran boyutu konusunda tek bir doğru olduğunu düşünmüyorum. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Benim doğrum, daha doğrusu doğru değil de benim tercihim bu kadar küçük bir ekran değil artık. Çünkü hani ben kendi kişisel zevklerim için söylüyorum bunu. Ben alıştım. Yani büyük ekranlı akıllı telefonlara alıştım. Video izlerken, sosyal medyada dolaşırken, maillerime yanıt verirken, oyun oynarken ben artık büyük ekranlı bir akıllı telefon istiyorum. Tabii ki büyük ekranlı akıllı telefonlar iPhone SE gibi tek elle kontrol edilemiyor. Ben iPhone SE'yi cebime koyuyorum 10 gündür. Cebimde bazen kontrol ediyorum. Yani gerçekten telefonumu yanıma aldım mı diye. Çünkü çok kompakt, çok küçük bir telefon. Dolayısıyla hafif de bir telefon. Tek elle kontrol edebiliyorsunuz. Yanınızda çok kolay taşıyabiliyorsunuz ama ben kişisel tercih olarak büyük ekranlı akıllı telefonlara alıştım ve öyle devam etmek istiyorum. Bunu şu yüzden söylüyorum. Benim de çevremde videolarımıza yorum yazan insanlardan da gördüğüm kadarıyla herkes benim gibi düşünmeyebiliyor. Bugün büyük ekranlı akıllı telefonları istemeyen, ya ben küçük ekran istiyorum, tek elle telefon kullanmak istiyorum, ben büyük ekran istemiyorum kardeşim diyen çok büyük bir kitle var ve siz de eğer o kitleden biriyseniz iPhone SE 2020 aradığınız telefon olabilir. Çünkü bugün Android telefonda nispeten günümüz şartlarına göre küçük kabul edilen telefonlara bile baktığınızda aslında 5.2 inç, 5.5 inç gibi bazı insanların küçük kabul etmediği akıllı telefonlar görüyorsunuz. Onları niye biz küçük kabul ediyoruz? Çünkü diğerleri çok büyüdü. Yani 6 inçler, 6.5 inçler artık o kadar standartlaştı ki 5 küsürlerde olan bir akıllı telefonu küçük kabul ediyor olduk. iPhone SE benim kişisel tercihlerim ve beğenilerim dolayısıyla şu boyutta çok tercih edeceğim, gündelik hayatta kullanacağım bir akıllı telefon değil ama <clears throat> Tekrardan hatırlatıyorum. Herkes aynı düşünmek zorunda değil. Benim çevremde hakikaten bu boyutta bir akıllı telefon isteyen çok insan var. Eğer o insanlardan biriyseniz iPhone SE sizin için tabii ki diğer konuları da değerlendirerek iyi bir tercih olabilir. Baktığımız zaman tasarım konusunda bence Apple'ın ya keşke bunu böyle yapsaydı dediğim bir konu, yine telefonu benzer bir boyutta yapıp ekran kasa oranını belki farklı bir kasa kullanarak daha iyi bir noktaya taşıyabilirlerdi. Çünkü tamam, küçük telefon bazı insanların tercihi, onlara özel bir telefon üretiyor ve uygun fiyatlı bir telefon çıkartıyor olabilirsin. Ama iPhone 8'in yani yıllar önceki kasasını kullanmak yerine yeni bir kasa üretip ekran kasa oranını biraz daha iyileştirip belki aynı kasada daha büyük bir ekran sunulabilirdi. Yine telefonu kullanırken çok fazla artık çerçevesiz veya %80 civarında ekran kasa oranı sunan telefonlar kullandığımız için aklıma gelen, hani mutlaka videoda söylemem gerektiğini düşündüğüm konulardan bir tanesi bu. Bir Android kullanıcısı olarak iPhone SE 2020'yi kullandığımda ya bu ne güzel, hani keşke bu Android'de de olsun, olsa keşke dediğim bir konu ki ben bunu aslında iPhone yani illaki deneyimliyorum işimden dolayı. Daha önce de bildiğim bir şeydi. 10 gün tamamen iPhone kullanınca bunu daha iyi anladım. O da birçok uygulamanın iOS ekosisteminde daha iyi çalışması. En popüler örneği Instagram. Instagram uygulamasında biliyorsunuz birbirinden farklı bir sürü Android telefon olduğu için ve Instagram'ın Android optimizasyonu aslında bu Android telefonların değil biraz da Instagram'ın suçu. O optimizasyonu çok iyi olmadığı için eğer Instagram uygulamasının kamerasını kullanarak bir story, bir hikaye atarsanız videolar yeteri kadar akıcı olmaz. Normalde Android telefonunuzun kamera uygulamasıyla çektiğiniz fotoğraf kalitesi çok daha iyiyken Instagram uygulamasını kullanırsanız sanki telefonunuz daha kötü çekiyormuş gibi kötü sonuçlarla karşılaşırsınız vesaire. iPhone'da bu yok. Yani ben mesela 10 gündür kullanıyorum. İşte hem videolu hem normal fotoğraf olarak Instagram'da sürekli hikaye paylaşıyorum. Ve en az 5 kişi abi iPhone'a geçtiğin çok belli oluyor. Videolar çok akıcı, fotoğraflar çok net vesaire gibi bir sürü yorum geldi. Tabii ki mesela şunu diyebilirsiniz, ben de bunu savunuyorum. Android kullanıyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Kamera uygulamasıyla fotoğraf veya video çekeceksiniz. Onu daha sonra Instagram'a atacaksınız. Fotoğraf kısmında bu çalışıyor. Yani telefonunuzun normal kamera uygulamasıyla fotoğrafı çekip Instagram'a fotoğraf yükleme olarak hikaye attığınızda çok bir bozulma olmuyor. Yine oluyor ama hani çok büyük bir bozulma olmuyor. Ama video tarafında ki iPhone SE 2020'nin bence kendi fiyat segmentine göre en iyi yaptığı işlerden biri. Hem videoda müthiş bir akıcılık var hem de Gerçekten çok gerçekçi. Yani ne rengi basıyor, ne ekstra bir işleme yapıyor. Hani böyle çektiğiniz video güzel. Herhangi bir problem yok. Bayağı böyle hani etkileyici, güzel videolar çekiyor. Uygulama stabilizasyonu anlamında Instagram sadece en ünlü, en çok konuşulan örnek olduğu için verdim ama benim şahsen hani çok Android kullanan, iPhone'u da belli bir oranda deneyimleyen bir insan olarak şunu söyleyebilirim. Örnek veriyorum, DJI'den bir tane drone aldınız, Spark atıyorum. Android'de de uygulaması var, iPhone'da da uygulaması var. Emin olun iPhone uygulaması daha temiz çalışacak. Android uygulamasında, yani bu uygulama geliştiricisiyle de alakalı bir problem olabilir tabii ki. iOS ekosisteminin biraz daha uygulama tarafında daha düzgün çalışmasıyla da alakalı olabilir ama emin olun bunun bir sürü örneği var. Yani böyle yardımcı uygulamalarda, farklı uygulamalarda iOS ekosisteminde uygulamaların genel çalışma prensibi daha temiz, daha akıcı, daha sorunsuz vesaire. iPhone SE 2020'yi kullanırken de başta Instagram ve diğer işte kullandığım uygulamalarda bunu sezinledim. Daha temiz çalışıyor, daha iyi çalışıyor. Kamera konusunu konuşmuştuk Instagram'da. Biraz o konuda neler düşünüyorum ondan bahsedeyim. Birincisi, Hardware Plus'taki birçok orta düzey Android akıllı telefon incelemesinde söyledim. Çok sıkı takip edenler mutlaka hatırlayacaklardır. Benim orta düzey, yani hani 5000 liraya kadar, 6000 liraya kadar Android telefonlar için savunduğum şöyle bir düşüncem var. Birçok üretici, özellikle işte bu 3000 ile 5000 lira arasındaki akıllı telefonlar için söylüyorum. Birden fazla kamera koyduk demek için birden fazla kamera koyuyor. Bugün baktığımız zaman şunu söyleyebilirsiniz. Eğer işin içinde olan veya benim gibi hani bu perspektiften düşünen biri değilseniz. Ya sene 2020 adamlar yeni çıkarttıkları bir telefona tek kamera koymuş diyebilirsiniz. Ama şunu düşünün. Biliyorum hemen hemen şu an belki de bütün izleyenlerim en az 3 kameralı 4 kameralı bir akıllı telefon kullanıyorlardır. Genellikle Instagram'da mesela paylaştığınız fotoğraflarınızı diğer kameraların yardımıyla mı çekiyorsunuz yoksa sadece ana kameranızla mı çekiyorsunuz? Ana kameranızı çekiyorsunuz. O nedenle aslında temelde önemli olan şey bir telefonun Android, iOS fark etmez ana kamerasının ne derecede iyi fotoğraf ve video çekebildiği. Android'de orta düzey telefonlarda baktığımız zaman geniş açı kamera evet size normalde sahip olmadığınız ana kamerada bir açı sunuyor ama fotoğrafı çekiyorsun, fotoğraf çok kötü. Yani ana kameranın fotoğraf kalitesinden çok uzak. Tamam açıyı yakaladım ama ben o fotoğraftan memnun muyum? Değilim. Portre kamerası evet hani tek belki de düzgün iş yapan yardımcı kamera portre ama bugün mesela iPhone SE'de de portre modu var. Farklı bir sürü portre modu var ve yazılımla yapıyor. Tek kamerayla yapıyor ve Android telefonların Portre kamerasına sahip olmasına rağmen onlardan bir farkı yok. Çünkü ana kamera kaliteli, iyi bir kamera. iPhone 11'in kamerası zaten teknik olarak da çok benzer bir kamera kullanıyor. Yazılımda ve Deep Fusion gibi bazı konularda eksikleri var. Onu da söyleyeceğim. Ama hani benim telefonumda niye portre kamerası yok, ben portre çekemiyorum demiyorsunuz. Çünkü zaten yazılımla yapıyor. Orta düzey kameraların, orta düzey telefonların makro kameraları mesela rezalet. Yani sayıyorsun inceleme yaparken işte 4 tane kamerası var. Bir tanesi de makro. Makro çekmeye çalışıyorsun. Kötü. Hani P30 Pro'nun mesela makro kamerası şahane. Ama o üst düzey bir telefon. Orta düzey yani bu telefon da 5000 liraya satıldığı için o anlamda değerlendiriyorum. Yani sonuç olarak iPhone SE 2020'nin genel kamera performansı kendi bulunduğu segmentinin en iyilerinden biri. Hem de videoyu katarsanız özellikle video tarafında belki de en iyisi. Nerede eksiği var? Gece modu yok. Ama buradan sevgili Emin Çıta bu videoyu izleyeceğini, yani çok merak ettiğini söyledi. Ekstra teşekkür ederim. Beni bu gece modunun olmayışını çok güzel bir uygulama tavsiyesiyle kurtardı. Ücretli bir uygulama ama eğer iPhone'unuzda gece modu yoksa 30 lira mı 35 lira mı ne bir ücreti var. Hani devamlı kullanacağınız bir şey için bence pahalı değil. Yine aslında dolar bazlı 7 ile çarpıldığı için bu fiyatta aslında 5 dolar. Night Mode diye bir uygulama var. Neural Cam geliştiricisinin yaptığı Neural Cam Night Mode yazarsanız çıkıyor. Karşılaştırma sonuçları ekrana vereceğim. Gerçekten telefonun ana kamerasındaki aslında donanımsal olarak kendi bulunduğu fiyat segmentine göre bir eksiği yok. Ama yazılımsal olarak Apple niyeyse gece modu eklememiş ve bunu siz ekstra bir uygulamayla yaptığınız zaman görüyorsunuz ki aslında telefonun kamerası o gece moduna sahip olsa gayet güzel fotoğraflar çekebilecek. Ama Apple niyeyse koymamış. Çok yanlış bir tercih bence. 30-35 lira vererek bir yardımcı uygulama kullanarak bu sorundan da kurtulmuş oluyorsunuz. Normalde çok iyi kameralara sahip P30 Pro, P40 Pro kullanan bir insan olarak telefonun fiyatını düşündüğümde genel kullanırken bir eksiklik yaşamadım. Nerede bir eksiklik yaşadım? Ah dedim, Huawei'm keşke cebimde olsa. Bir tane Realme 6i miydi? Yok, özür dilerim. Note 20 Ultra'nın fotoğraf videosunu çekerken arabaya bindik, geziyoruz. Geze geze fotoğraf çekiyoruz. Bir yerde böyle 6-7 tane, hatta bunda da çektim, veririm ekrana. 6-7 tane belki daha fazla köpeğin durduğu bir nokta. Ama yanlarına yaklaşamıyoruz. Büyük ihtimalle ya korkacaklar ya korktukları için saldıracaklar falan. Yani 8-9 tane köpek bir böyle yokuş gibi bir yerde duruyor.
Aydoğan Note 20 Aydoğan'da onu test ediyoruz zaten. Bastı yakınlaştırmayı, mis gibi çekti fotoğrafı. Ben bu hani tek kameralı gariban iPhone'la, yani uygun fiyatlı iPhone'la böyle çekmeye çalıştım. O istediğim etkiyi vermedi. Çünkü köpekler belli bile olmuyor. Orada mesela P40 Pro cebimde olsa çıkartırım. 5x 10x yakınlaştırma yaparım. Sanki hiç yakınlaştırma olduğunu anlamazsınız bile, o kadar net fotoğraflar. Ama bunlar tabii ki hani 10 bin liralık, 12 bin liralık telefonlarda olan ek özellikler. Biz onların yarı fiyatından bile daha ucuz bir telefondan bahsediyoruz ve bu saydığım senaryo aslında gündelik hayatta çok nadiren başınıza gelecek bir senaryo. Normalde ben de dahil gündelik bir kullanıcı ne istiyor? Abi kamerayı açayım, böyle dümdüz çekeyim, onu güzel çeksin, Instagram'da paylaşayım, video çekeyim, güzel çıksın, akıcı çıksın, beğensin. Onu iyi yapıyor mu? İyi yapıyor. Gelelim pile. En çok merak ettiğiniz konu bu. Kutu açılış videosunda en çok onu sordunuz. Şimdi arkadaşlar telefon küçük. Telefonun boyutu küçük olduğu için içine konan pil de küçük. Ve benim bu telefonu kullanırken ya keşke dedim bana iPhone 11 gönderselerdi de hani pil ömrü beni rahat rahat çıkarsaydı. Çünkü ben çok aktif kullanan bir kullanıcıyım. Çok fazla Instagram'da, Twitter'da, sosyal medyada, farklı şeylerde vakit geçiriyorum. Ve bu telefon zaten hani pil belli yani. Ne yapabilir ki sana? Hani pili belli. 4,5 saat ile maksimum, yani 5'i görmüyorsunuz. 4,5, 4.50 falan ekran süresi. Ve dolayısıyla ben akşama doğru telefonu tekrar şarja takmam lazım ki eğer eve gitmiyorsam dışarıda atıyorum mesela ben işte kız arkadaşımla buluşuyorum, arkadaşlarımla buluşuyorum, Kadıköy'e gideceğim ve telefonu şarj etme imkanım yok. Akşam 5'te işten çıkmama bir saat kala benim telefonu şarj edip mutlaka doldurmam gerekiyor ki 7'de, 8'de, 9'da benim pilim bitmesin. Bu telefonun bence en büyük eksisi pil. Çünkü dediğim gibi yani telefon küçük, telefonun içerisine konan pil belli, onun size vereceği de pil performansı belli. Genel toplamda iPhone SE bence belli bir kullanıcı kitlesine hitap eden, iPhone isteyen ama iPhone 11'lere bütçesini çıkartamayan, pil konusunda ya ben zaten powerbank taşıyorum, ben gün içerisinde şarj ederim, bana koymaz diyen, ben çok iyi bir işlemci performansı istiyorum, uzun süre iOS güncellemelerini alacak bir akıllı telefon istiyorum ve yine söylüyorum bütçe olarak sorunum var, belli bir bütçem var diyen kullanıcılar için alınabilecek bir akıllı telefon. iOS ekosisteminin gerçekten Android'e göre bazı konularda ciddi avantajları var ama söylediğim gibi bazı konularda da dezavantajları var. Hani ben genel olarak böyle parça parça konuşmak istediğim konuları anlatmaya çalıştım. Lütfen siz de benim konuştuğum konularla alakalı yorumlarınızı aşağıda yorumlar bölümünde belirtin. Zeytinyağlı enginar ve üzeri katıl abonelerime çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için bu videoyu beğenebilirsiniz. Videoları beğendiğiniz zaman daha yukarı çıkıyor, insanlara daha çok öneriyor videoyu YouTube. Yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Söylemek istediğiniz bir şey varsa ve dilerseniz sosyal medyada bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.